Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Kanalımıza like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Ee, şöyle hemen geçelim. Videoyu geçelim diyecektim. Unutmuşum. Hadi bir introyu görüp gelelim.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Evet, şöyle şunları topladıktan sonra gidelim arkadaşlar. Ortaya gitmek istiyorum açıkçası. Bu arada e, OceanRİse Texture Pack'i çıktı. Discord sunucumuza gelerek Discord sunucumuza gelerek alabilirsiniz. Discord sunucumuza gelmek istemeyen, yani neyse. Orada bir şey, bir söze başladım da sözün devamını getiremedim. Şöyle şunları almak istiyorum dedim. Şunu at, şunu at, şu dursun, şunu alayım. Yanlışlıkla attım. Şöyle gidelim. Bu arada tek söpek ee, Şanpek final. Şanpek'in final peki. Yani Şanpek var. V bir V iki bunun finali. Şimdi şunlar şunlar o o çok güzel rek dedik. Bu arada arkadaşlar oynayamazsam kusuruma bakmayın. Çünkü e, uzun zamandır oynamıyorum. Oltayı da zor kullanmaya başladım. Siz de gördüğünüz gibi böyle kaçabilirim adamlara dalmak yerine. Sen öl bir. Ölmedi. Ben yanlış yerde. Orada bir tane taş blok, yani kırık taş vardı da onu almayı. La bir git la. Adamın tek derdi benim la. Lan Allah. Evet, geçtik gördüğünüz gibi. Şöyle. Daha demin e, ben e, genellikle hep ölürken yollarda ölürüm. Yani yoldan aşağı düşer de ölürüm. Öyle bir şeyim var benim. Ben genellikle hep aşağı düşerek ölüyorum. Çünkü beni öldürmek zor. Yani normal öldürmek zor olduğu için aşağı düşerek ölüyorum. Bunu da engelleyemiyorum. Şimdi şu arkadaşa çaktırmadan bir dalalım ya. Bu. Bu ne lan? Lan dur dur dur.
Evet şöyle rektimizi atalım. Sen öl. Tamam öldü. Bakayım. Yok. Hazır adam yokken hızlı bir şekilde toplayalım. Şu okların da neden ayrıldığı ayrılmasına gıcık oluyorum arkadaşlar. Hep ayrılıyor. Benden ayrılıyorlar arkadaşlar. Sen ölmedin. Az daha ölüyordun kendi kendine. Şöyle gidelim. Bu arada dediğim gibi pekimiz var. Hatta bunun görüntülerini şimdi şuraya koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir pek yaptım. Aslında e, her şeyini ben kendim çizmedim. Bazılarını ben kendim çizdim. Çünkü blokları mesela ben kendim çizdim. Bazı blokları. Ee, mesela kırık taş. Kırık taş, buradaki kırık taş a benzetmek istedim şöyle. Kalın yanında çizgi olunca hoşuma gidiyor kırık taş benim. Ama böyle beyaz değil işte. Normal cobblestone'un, Minecraft'ın bir on dört dörtteki cobblestone'un e, direkt yanına bir tane, oradan bir tane e, renk seçtim. O renkten yaptım. Bu arada adam geliyor. Adam geliyor. Lan vuramadım. Bu arada yeteneklerim kötü olmuş olabilir bir an. Değişik bir hisset, his geldi içime. Sen ne yapıyorsun lan bu? Allah, yanlışlıkla şey attık ya. Neyse. Şu bloklardan bazılarını da atalım abi, bu nedir la? Heh. Tamam şöyle gidelim. Adam baga uğradı. Bir baga gitti böyle, ne yapıyorsun kanka işte konuşuyorlar. Ee, şöyle diğer adamı da bulduk. Kimsenin de ayakkabısı yok bugün mübarek ya. Yani mesela şimdi bu arkadaş. Sen beni anca öldürürsün. Evet işte gördüğün gibi kazandım. Kaç? Bir buçuk iki canlı işte. Proyum. Daha bundan önceki maçta ölüşümü hatırlamıyorum, o yüzden konuşamayacağım. Üçüncü partta görüşürüz. Son partta. Evet arkadaşlar. Bu arada ben bu videoyu niye açtım lan? Tek pek söyledim. Discord'u da gelin bu arada. Ee, aşağıda linkini vereceğim. Harbi lan, ben bu videoyu niye başla çekiyorum ki ben? Şu an arkadaşlar niye çektiğimi bilmediğim bir video ile karşınızdayım.
Sen onu alamazsın. Ben sana vermeyeceğim. Yani adama aldırmamak için elimden geleni yaptım ya. Bunları ben kendim alacağım. Şunu at. Şunu al. Şunu da al. Tamam. Şunu at diyeceğim. Sen bir git arkadaşım. Şöyle atalım. Lan lan lan. Abi adamın attığı oltaya bakar mısın? Oha. Gel. Baba baba baba. Çok güzel rekt atıyor. Bir şey diyemiyorum o yüzden. Şunu şuraya alayım da şimdi düşerim. Allah şimdi arkadan geldi. Biri bu beni aşağı atabilir. Lan bu ne lan, herkes yakıyor beni. Ama yakınca da öldüremiyorlar o var. Kaç. Ha, kaçmama gerek var mı? Peşimde hala hıyar. Gel. Sen beni yakarsın. Bok yakarsın sen beni. Yay, yay varmış lan. Sen git. Sen git Allah aşkına. Bunda niye hepsi oradan? Ha, V I P ile. Bu arada arkadaşlar V I P almayın boşu boşuna. Can isteriniz diye alınca çok fena target yiyorsunuz. Bak şu şekilde olduğu gibi. Lan. Oyun dondu birden, özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ben kaçayım hemen. Şunlar gelmeden üstümü boşaltayım abicim. Şöyle zırhların hepsini at. Şunu at. At at. Şu dursun şöyle. Lan heh. Abi. Daha demin kişiye bakar mısınız arkadaşlar? Deliriyordum acaba. Çıldıracağım ya arkadaşlar ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Çıldırttılar beni. Çıldırttılar. Evet. Şurada su varmış. O dursun. Belki işime yarar dedim ve işime yarayacak. Aynen. Bakın. Ne kadar akıllıca. Bak burada biri ölmüş. At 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 at. As bayrakları as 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 as. As adam be. İyi ki ölmüşüm kardeşim ya. Ama her tarafta lav var şimdi. Olmaz ki böyle ya. Burada da var. Burada da var. Ama Hadi şuna lan. Oha. Lamba çıktı lan herkese. Şöyle çaktırmadan şurada duracağım bakalım. Adama ne olacak? Adam A F K mı lan bu? Aha. Aşağı indi. Bu da öldükten sonra benim yukarı çıkayım ben. Şöyle alana yaklaşmadan, lan alan bana yaklaşmadan şöyle gideceğim ama işte gereksiz şeyler beni zorlaştırıyor benim gelmemi. Hadi bakalım koçum gel. Şu biraz uzun oldu bu arada arkadaşlar, bakalım. Jitter Butterfly Kick'te yenebileceğim mi? Yenemedim. Bunlar tek yaptıkları şey. Ama ben jitter yapınca ölüyorum. Şunun ortası bitsin de bir. Lan bir öl öl. Ya bıktım, bu nedir la? Adamdaki şeye bak. Kaç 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 kaç. Öleceğim. Öleceğim. Ama adam çok iyi olta kullanmıyor mu arkadaşlar? Ben de İbrahim'sim, seni ölmeyeceğim sana. Lan adamın tek yaptığı şey yakmak lan. Lan yürü git lan. Delirtiyor bak bu yak... Lavı da bitmiyor ha. O kadar su koyuyoruz. Yürü git lan. Yürü git. Abi bu nasıl bir olta kullanışı? Nasıl kullanıyor lan bu oltayı? Lan yürü git, manyak mısın oğlum sen? Öl lan. Kapa.